Evet,
Sağ olun efendim. Belediyecilik dokunmaktır, düşünmektir, hissetmektir ve aşkla sorunlara odaklanmaktır sloganıyla hizmet eden Amasya Belediye Başkanı. En başarılı belediye başkanımız oluyor efendim. Sayın Mehmet Sarı'yı en başarılı belediye başkanı ödülünü takdim etmek üzere alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Sağ olun. Buyurun, şöyle biraz öne alabilir miyim sizi? Tabii ki.
Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Deniz Mehmet Sarı, Amasya Belediye Başkanıyım. Şöyle kısacık bir Amasya'yı size anlatmak istiyorum. Amasya'yı görmemişseniz en güzelini görmemişsiniz diyorum. 8500 yıllık bir şehirden geliyorum. Şehrimizin hepinize selamları var. Harikasınız. Evet, Amasya 8500 yıllık bir şehir. 14 medeniyete ev sahipliği yapmış. Osmanlı'nın fetret devrinde Osmanlı bitti derken efendim o dönemde yeniden Osmanlı'nın canlanmasına vesile olmuş ve Osmanlı'nın yeniden kurtuluşunu, fetret devrinden çıkışını sağlamış bir şehirden geliyor. 14 medeniyete ev sahipliği yapmış hoşgörü şehridir. İlmin merkezi ve bilimin eşiği olarak kabul edilmiş Osmanlı'nın yükseliş dönemindeki 7 tane kudretli padişahını Amasya göndermiştir. Velhasılı Amasya kurtuluştan kuruluşa bir şehir olarak adlandırılmaktadır. Özeti şudur: sizlerin, bizlerin ve buradaki kardeşlerimizin herkesin burada bulunmasına vesile olan bir şehirdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün postalıyla değil de popiliyle geldiği ve Amasya halkının paşam Amasya emrimizdedir dediği bir şehirdir. Yani özgürlük meşalesinin yandığı, bugünkü Cumhuriyet felsefesinin hafızalarda oluştuğu bir şehirden sizlere selam getiriyorum. Onun için hepinize afiyet olsun diyorum, sağlık sıhhat diliyorum. Ayrıca
Teşekkür ediyoruz başkanım, sağ olun.
hanımefendi biraz önce sizi takdim ederken yakışıklı bir beyefendiyi alkışlayın dedi. Siz kardeşimi unuttunuz. Şöyle güzel bir hanımefendiyi alkışlayın demediniz.
Yok, alkışlattı, alkışlattı.
Dedim.
Ben de alkışlatmak istiyorum da onun için.
Var.
Evet. Ve ikinizi birden alkışlatmak, tabii kendini de alkışlatmak istiyorum.
Evet. <laughs> Başkanım biz de Amasya'ya. Çok tebrik ediyoruz. Ödülünüz.
Beraber bir fotoğraf isteriz eğer
Bir fotoğraf çekelim beraber.
Bir fotoğraf alabilir Miyiz acaba? Çok mersi veriyoruz. Sağ olun. Başkanım, merdivenden inerken yardımcı olabilir miyiz acaba? Çok teşekkürler.